Sevgili Manav, sevgili vatandaşlar, Manavgat Barajı'ndan su bırakılacaktır. Meydana gelebilecek su baskını dolayısıyla mal ve can güvenliği açısından lütfen dikkatli olalım. Sevgili vatandaşlar, Manavgat Barajı'ndan su bırakılacaktır. Meydana gelebilecek su baskını dolayısıyla mal ve can güvenliği açısından lütfen dikkatli olalım.
Ee, sabah yağmurdan dolayı biraz ırmağı bıraktılar. Barajdan önce e, Manavgat e, jandarması uyarıda bulundu. Barajdan haber ettiler. Biraz biz de e, esnaf olarak tedbirlerimizi aldık. O beklediğimiz kadar yükselmedi. Devamlı böyle bıraktıklarında haber olursa en azından malzemelere ziyan olmuyor. E, sandalyeler falan topluyoruz. En azından ürünlerimiz zarar görmüyor. Böyle önceden haber edilirse güzel oluyor. Böyle çok da beklediğimiz kadar yükselmedi. Hatta biz önden bir şey kapattık, ondan dolayı buraya fazla gelmedi. Yoksa kapatmasak komple su gelirdi buralara.
Bir de kırmızıya bak. Ben de biliyorum hepsi güzel çıkacak ya. Sakız kırmızı. Bir de ikinci.